Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize sevgiler, selamlar. Son günlerin önemli bir flash mevzusuyla tekrar huzurunuza gelmek istedim değerli kardeşlerimiz. Malum Türkiye'de futbol zaten nasıl yönetiliyor, nasıl oynanıyor, kimler bu işin içerisinde yer alıyorlar, bunları biliyorsunuz. Yani her türlü pisliği, puştuğu, dalga dümeni, rezilliği biliyorsunuz. Bugün <clears throat> özellikle futbolu yönetenler, futbolun başındaki kişiler tamamen taraf olmuşlar. Bir kulübün elemanları gibi çalışıyorlar. Hatta hatta o kulübün eş başkanı gibi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı görev yapıyor. Son zamanlarda, son günlerde bir ceza kurulu, yani Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu adı altındaki kuruluşun 7 üyesi var. <clears throat> Arkadaşlar o 7 üyenin 4'ü tamamen resmen Fenerli, tam böyle fanatik derecede Fenerli. 3 tane üye de sözde Galatasaraylıymış ve bu 3 üye kendi aralarında bir WhatsApp yazışması yapmışlar. Orada yapar yazışmada arkadaşlar şey demişler birbirlerine, işte ya biz bu görevimizi doğru dürüst bu sezon yapamadık. İşte Fenerbahçe'de Mourinho'ya çok aslında ağır cezalar verilmesi gerekiyordu. Görevimizi yapmadık, ceza vermedik ama yeni sezonda böyle olmayacak. Yeni sezonda görevimizi yapacağız. Yani öyle şey koruma, kollama falan filan olmayacak mealinde. İşte bazıları da işte benim arabamın kilometresi 1905'te takılı kaldı. Öbürü 1905 güya Galatasaray'ın amigolarıymış, koruyucularıymış. Galatasaray hani şampiyon oldu ya, bu disiplin kurulundaki bu üyelerin bu yazışmaları Galatasaray'ın büyük işine gelmiş falan. Bilmeyen de sanacak ki işte Galatasaray'a ne bileyim önemli maçlar öncesi futbolculara ceza verilmedi. Cezalı futbolcuların cezaları kaldırıldı. Ne bileyim Fenerbahçe Galatasaray maçı öncesi teknik direktör Okan Buruk'a işte kıyak yapıldı. Cezası affedildi, korundu, kollandı. Ceza alması gerekirken Okan Buruk'un Galatasaraylı oyuncuların beşer maç, onar maç ceza alması gerekirken cezalar verilmedi. Böyle düşünülür değil mi? Halbuki arkadaşlar adamlar yazışmalarında ne diyorlar? O disiplin kurulu üyeleri diyorlar ki ya Mourinho'ya aslında ceza verilmesi lazımdı. Biz görevimizi yapmadık, kötüye kullandık. Bu adama verilmesi gereken cezaları vermedik. Ama yeni sezonda bunu yapmayacağız, görevimizi yapacağız demeye getiriyorlar. Yani yedikleri haltı bir yerde açık açık itiraf ediyorlar. Öte yandan da diyorlar ki yeni sezonda böyle koruma kollama olmayacak.
Vay anam sen böyle yazışma ki yazışmalar saçma sapan geyik muhabbeti türünde şeyler o ayrı dava da vay siz böyle dersiniz he, hemen karşı kulüpten işte malum kulüpten bir açıklama, Fener Disiplin Kurulu'ndan bir açıklama arkadaşlar. Vay siz böyle nasıl dersiniz, biz mağduruz. Bizim işte zaten karşı taraf bak yapıyla şampiyon oldu. Yapı böylece çıktı ortaya. Ulan bugün eğer TFF'de bir yapı varsa, MHK'de bir yapı varsa, disiplinde orada burada bir yapı varsa yapının kralını sizler kurmuşsunuz. He, yalı çetesi öncülüğünde oluşturdukları yapılar burada kendilerini zaten ele veriyor. Adamlar diyor ki biz görevimizi yapmadık. Mourinho'ya, örneğin Mourinho'ya verilmesi gereken cezaları vermedik. Bu adamı koruduk, kolladık. <clears throat> Bunu yapıyorlar. Galatasaray'ın aslında mağdur olduğunu orada anlatıyorlar ama işte olay önceden tezgahlandığı için bir takım <clears throat> puştuklar, yol kesme, tuzak kurma kültürleri bunlarda var olduğu için kendilerini ele veriyorlar. Hemen malum ilgili kulüp de arkadaşlar bir bildiri patlatıyor. Her zaman yaptıkları gibi biz mağduruz, biz işte şöyle oldu böyle oldu diye yaygara. Ya arkadaşlar bakın, hakkı yenen, mağdur olan Galatasaray, korunan, kollanan, kıyak yapılan ki haram puanlarla önü açılan takım yaygara yapıyor. Yine ağlamaya devam ediyor. Ya korunan sizsiniz, kollanan sizsiniz, yaygara yapan ağlayan yine sizsiniz. Öbür taraftan mağdur edilen, hakkı yenen, puanları çalınan ama buna rağmen şampiyon olan bir Galatasaray var. Şimdi biz bunların hepsini biliyoruz tabii, bilmesini biliyoruz da adamlar, onlar bilmiyorlar mı? Onlar ne uyanık tipler. Onlar da biliyorlar gerçeği. Ama niye? Ya ne olur ne olmaz. Bak bu ceza kurulu üyeleri işte bunu yaptılar. Bunlar ya seneye gerçekten tarafsız görev yaparlarsa biz yanarız. Ne yapalım? Biz bir yaygara koparalım. Biz bir ağlayalım, sızlayalım. Ne olacak o zaman? Federasyonu baskı, zaten federasyon kucaklarında, hemen federasyonun tepesine çökelim. Bu üyeleri buradan istifa ettirelim. İşte 4 bizden, 3 karşı taraftan gibi duruyor. Biz bu 7'nin 7'sini tamamını bizden yapalım. Dertleri bu. Ağlamaları, sızlamaları buradan kaynaklanıyor. Yani mağdur olan, hakkı yenen sesini çıkarmıyor ama korunan, kollanan, <laughs> her türlü kıyağın yapıldığı malum kulüp yaygara yapıyor. Niye yaygara yapıyor? Tekrar edelim. Tekrara düşmemek için değil artık. Düşmek için değil. Ya da tekrara düşmemek için bu cümlenin altını çizmekten vazgeçmeyeceğim arkadaşlar.
Niye yaygara yapıyorlar? Niye o adamların gitmesini istiyorlar? Ya bunlar hakikaten görevlerini tarafsız yaparlarsa geride kalan sezon bizi koruyup kolladıklarını da söylüyorlar. Bunlardan her halt beklenir. Biz bunları değiştirelim. Dertleri bu. Yeni sezonda dalga dümenin, puştuğun, yol kesmenin, tezgah kurmanın tekrar devamını sağlamak için yapıyorlar. Yoksa neye alıyorsunuz? Arkadaşlar o işte WhatsApp grubunda yapılan yazışmalar, ortaya atılan bir takım görüşmeler, nedense 3 kişi arasında, 2 kişi arasındaki bu yazışmalar hemen malum bir tane amigoya veriliyor. Amigo bunu yayınlıyor, yazıyor. Ondan sonra o böyle hemen karşı bildiriyle yol kesme bilmem ne. Yok böyle şeyler. Bakın şimdi bu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun arkadaşlar 7 üyesi var. Bunun 4'ü zaten biliniyor Fenerli. Oy çokluğuyla bunlar hani ki 7 üye, 4'ü zaten bir taraftansa bunlar istedikleri kararları alıyorlar. Bunlar zaten Koç Holding'in avukatları pozisyonunda olan kişiler. Bunlar Mourinho'nun rezilliklerine ceza vermiyordu diyor. Şimdi kalan 3 üye de FB'li olacak. Yani bu 3 üye WhatsApp'ta kendi aralarında yazıştılar. Biz bunlara ceza vermedik, koruduk, kollandık. Yeni sezonda böyle yapmayacağız. Görevimizi hakkıyla yapacağız dedikleri için vay bunlar zaten 1905, bunlar Galatasaraylı zaten bunları yayan o 1905 muhabbetini falan yapan kişi de Fenerli olan. Abi tezgah, dümen, dalga dümen diyorum ya, her türlü dalga dümen bunlarda var. Neyse. Şimdi bunlar 7'de 7 yapmak istiyorlar. Bütün üyeleri kendilerinden yapmak istiyorlar. <clears throat> Burada 2-3 işte Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu üyesinin WhatsApp'tan yaptıkları geyikler üzerinden, baka geyikler üzerinden arkadaşlar ki adamlar zaten cezayı vermemişler. Görevlerini yapmadıklarını söylüyorlar. Bunu geyik durumuna getirmişler. Ya o zaman yapmadık ki, çünkü Atalan Üsküdar'ı geçmiş. 10 maç ceza alması gereken örneğin Toksik Mo almamış. Daha önce yapılan bir sürü rezilliklerde ceza almamışlar. Adamlar şimdi bunun dalgasını yapıyorlar, geyiğini yapıyorlar. Bunun üzerinden diyor başarısızlıklarını aklayıp Galatasaray'a saldırıyorlar. Bu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu üyeleri hangi haksızlıkları yapmışlar Fener'e acaba diye adamlar soruyor yani. Nasıl mağdur etmiş bunları bu disiplin kurulu? Hangi cezayı vermiş de mağdur olmuşlar değil mi? Madem şu anda bunlar mağdurlar, mağdur olmuşlar. Galatasaray bu sayede <laughs> şampiyon olmuş.
Ceza ki cezayı çeken, bakın şimdi göreceksiniz Galatasaray'a verilen cezalar gelecek yani. Cezayı Galatasaray çekiyor. Bunlar yalı yapı muhabbeti. Her şey bunların elinde. Ağlama, yaygara yapma. Yine bu. Deseniz o zaman madem TFF böyle bir tutum içerisinde sizi mağdur ediyor. O zaman TFF, TFF Başkanı, MHK, o bu toptan istifa etsin. Niye onların istifasını istemiyorsunuz? Bu Fenerliler diyor bu sene erken başladılar bu yapı hikayesine diyor. Bunlar akıllanmaz diyor. Tabii ki akıllanmayacaklar. Şimdi peki en az ceza alan siz. Hem güçlü hem suçlu hem güçlü diyor. Bik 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 konuşuyorsunuz diyor. Gene kendinizi kandıracak yalandan malzeme buldunuz. Hani yemin ediyorum diyor işte siyaseten bunlar aynen bu kafa. Bakın şimdi malum tip. Bu tipi biliyorsunuz. Bakın ne yapıyor? Bu ceza kurulunun hani 4 üyesi Fenerli, 3 üyesi bu geyikten WhatsApp yazışmaları, biz görevimizi yapmadık, Fenerbahçe'yi antrenörünü koruduk, kolladık diyorlar ya. Bakın şimdi malum kişi nasıl başkanına yağcılıklar yapıyor. Diyor ki işte Ali Koç bu. Ali Koç ne yapmış? Demiş ki o kurul üyeleri hemen istifa edecekler. Oraya biz yeni atama, yeni seçim yapacağız diyor. Yani 4 artı 3 ise eğer 7'si de Fenerbahçeli olacak muhabbetine getiriyor. Bu yalayıcı yıkayıcı da diyor ki işte Ali Koç bu. Ali Koç'un gücünü bugün herkes gördü. Gücü neymiş arkadaşlar? Sadece bir günde işte bu ceza kurulu, disiplin kurulunu nasıl lağvettiğini gördünüz. Zaten tezgah bunun için o adamlara da bu geyik muhabbetini yaptırtmışlar. Adamlar itirafta bulunuyorlar. Ceza işte biz vermedik şu bu. Hemen onlara ekarte ediyorlar. 7 tane oraya TFF'nin işte kontrolünde adam getirecekler. Ve bundan sonra kimse Ali Koç'un karşısında duramaz. Baba yalamaya bak. Bu korku hepsine yeter. Vay anasını ya, korkuya bakın siz. Yeni sezon tertemiz bir sezon olacak ve Ali Koçlu Fenerbahçe'nin şampiyonluğu gelecek. Ben biraz durayım, nefes alayım, size havale ediyorum. <clears throat> Dursun Başkan ne dedi arkadaşlar? Dedi ki Galatasaray Başkanı divan toplantısında sezon boyunca akıl almaz yalanlarla, sinsi planlarla, tuzaklarla karşı karşıya bırakıldık. Sonunda yine iyi olanlar kazandı. Evet, bunların hepsi oldu mu? Oldu. Bırakın Galatasaraylıların söylemesini. Ya o disiplin kurulu üyeleri kendileri söylüyor. Biz koruduk, kolladık, Galatasaray'ı cezalandırdık, Fener'e ceza vermedik diyorlar değil mi arkadaşlar? Peki ağlayan kim? Yaygara yapan kim?
Sanki mağdurlarmış gibi yaygara yapanlar, ağlayanlar. Öbür taraftan mağdur olanlar, gerçekten puanları çalınanlar sesini çıkarmıyor. Arkadaşlar, Eray Yazgan isimli Galatasaray yöneticisi sadece Futbol Federasyonu'nun kendi sitesinde yer alan bazı rakamları verdi. Diyor ki blok cezaları mesela geçen sene verilen Galatasaray'a 178 blok cezası veriliyor. 138 Fener'e veriliyor. Hani bu tribünlerde o bloklar Galatasaray'a küfür ederken, Icardi'ye küfür ederken oraya görevli gözlemci olarak federasyonun gönderdiği elemanlar da o Fenerbahçeli taraftarlarla birlikte Galatasaray'a küfür ediyor. Düşünün bu adamların tarafsız olmasını. Yönetici ve teknik adam hak mahrumiyeti cezaları. Geçen sene yönetici ve teknik adamlara hak mahrumiyeti. Galatasaray'a 179 gün arkadaşlar, Fenerbahçe'ye 140 gün. Ve öylesine o kritik zamanlarda, kritik yerlerde veriliyor ki bu cezalar, şaşar kalırsınız. Toplam benzeri hak mağlubiyetleri, toplam benzeri hak mağlubiyetleri arkadaşlar. Galatasaray 178, Fenerbahçe 135. Varın gerisini siz hesap edin. O işte o tek mu'ya verilmeyen cezalar burnunu sıkıyor. Maymun benzetmesi, ırkçılık yapıyor. Her türlü pislik, puşluk. Türk futbolu kötüleniyor, Türk ligleri kötüleniyor. Karşılığında bir şey var mı? Yok. En ufak bir ceza var mı? Yok. Ve bu ceza kurulunun, disiplin kurulunun üyeleri diyor ki ayıp olur ya. Mourinho gibi bir adama ceza verirsek adamı herkes tanıyor. Ne olur Avrupa'da bize çok gülerler. İşte hemen bu açıklamayı yapıyorlar. İşte kamuoyuna yansıdı, şu oldu, bu oldu. Fenerbahçe bilmem ne yapacak, hesaplaşma. Yani böyle bir şey yok abi. Alın işte açıklama, hemen bu bildiriler yayınlanıyor. Yani o ceza kurulunu yeniden atamasını yapacaklar. Oraya 7 tane Fenerbahçeli avukat koyacaklar. Disiplin, işte hukukçu koyacaklar vesaire. Sizler de ne diyorsunuz? Hemen istifa. Bunların arkadaşlar Türk futbolunun selamete ulaşması için, huzura kavuşması için bu ikilinin tekrar Türk futbolundan hemen derhal çekip gitmeleri lazım. Olmaz. Böyle bir federasyon başkanı olamaz. Düşünebiliyor musunuz ya? Adamın hiçbir uluslararası kariyeri yok. Onu yok, bunu yok, eğitimi yok. Hiçbir şeyi yok. Getirtmişler adamı, getirmişler oraya oturtmuşlar, yönet. O da gitmiş. Benim futbol yönetme anlayışım şöyle dercesine Fenerbahçe ile el ele kol kola yürürüm. Fenerbahçe'nin eş başkanı gibi hareket ederim. Başkanım Ali Koç ne isterse onu yaparım. Fenerbahçe'min menfaatlerine ne gerekiyorsa onu yaparım. Geçen sene hatırlayın ya, Yasin Kol diye bir hakem çıkardılar ortaya. Galatasaray'ı Beşiktaş'a yendirdiler. Fenerbahçe'ye yendirmek için her türlü dalga dümenler, pislikler, puşluklar oldu.
Galatasaray Fenerbahçe derbisine Ali Sami Yen'de yabancı hakem getirildi. Ondan sonra bir daha getirilmedi falan. Tiyatrodan getirilmesi istendi. Sanki hani tavşana kaç, tazıya tut mesele. İşte Beşiktaş tiyatrodan yabancı hakem istiyor. Federasyon diyor ki yok öyle şey diyor, getirmem diyor. Fenerbahçe diyor ki siz rahat olun, getiremezler, vermeyiz. Yabancı hakem gelirse Galatasaray sizin üstünüzden geçer diyor. Ali şeyde biliyorsunuz işte orada Dolmabahçe'de İnönü Stadı'nda Galatasaray'ı nasıl yendiler. 30-35. dakikada Galatasaray'ı 10 kişi bıraktılar. Galatasaray'ın penaltıları o bu verilmedi. Galatasaray'ı orada mağlup ettiler. Devamında da kupadan eleyeceklerdi ama eleyemediler. Tepe taklak gittiler. İşte istifa bilmecesi diyor bu üyeler. İşte bunlar görüyorsunuz bu baba yiğitler. Bunların bir de fotomontajla Galatasaray formalı fotoğrafları konmuş arkadaşlar. Şurada işte 2, 4, 5, 6, bu 7 kişi bunlar. Böyle fotomontajla Galatasaray formalar konuluyor. Ve bunu yapan da Fenerbahçe Kulübü başkan adaylarından biri. Ya olacak iş değil. Her türlü rezillik almış başını gidiyor. Bakın burada ne diyor? İşte disiplin kurulunda tüm üyelerin istifa dilekçesi Hacı Osman. Bu tiyatro. Oraya vermişler. Şimdi yenileri gelecek. Bakın gelenlere bakın. En az 6 tanesi arkadaşlar Fenerbahçeli olur. Bir tane artık şeyden, numuneden, tırışkadan koyarlar. Şimdi evet bunları geçtik Dursun Özbek'in. Neyse diyecek bir şey yok. Tablo bu arkadaşlar. Disiplin kurulu üyelerinin istifaları cebindeymiş ama ortada hiçbir şey yok. Sonuç arkadaşlar. Sonuç işte gördüğünüz bu tablo ve bu. Tablo budur arkadaşlar. Bunu anlatmak için bu sohbeti gerçekleştirdim. Keseceğim. İşte 20 dakikaya da yaklaşmışız. Hadise şudur arkadaşlar. Hakkı yenen, mağdur olan Galatasaray, puanları çalınan Galatasaray, penaltıları verilmeyen, golleri verilmeyen, her türlü pisliğe, pis puştuğa, kalleşliğe muhatap olan Galatasaray, yol kesme, tuzak kurma, antin kuntin işler kültürünü kendilerine hakikaten amaç edinmiş olan kişiler şimdi çıkmışlar ortaya, korunmuşlar, kollanmışlar ama bütün bunlara rağmen yaygara yapıyorlar, ağlıyorlar her zaman yaptıkları gibi ve sonuçta istedikleri gibi at koşturacaklar. Derhal bu federasyonun görevden el çektirilmesi lazım. Hiçbir şey yapılamıyorsa oraya bir kayyum atanması lazım. Ama tabii bunların hiçbiri olmayacak arkadaşlar. Olmayacağı için de işte 7 üye, 4'ü Fenerli. Şimdi 7'sini Fenerli yapacaklar. Bunların hiçbiri maalesef olmuyor. Olmayacak da Türk futbolunu yine karanlık günler bekliyor. Yine koruma kollama devam edecek. Cezalar verilmeyecek. Bir tarafa verilecek, öbür tarafa verilmeyecek arkadaşlar. Aradaki Uçurum bu şekilde hep korunacak ama Galatasaray ne diyor Başkan Dursun Özbek? İyiler sonunda mutlaka kazanır diyor. Her türlü pisliğe, puştuğa, kalleşerliğe, yol kesmeye, tuzak kurmaya rağmen şampiyon olduk. Çünkü iyiler mutlaka kazanır diyor. Arkadaşlar başka bir şey daha var tabii, sadece bunlar değil yani. İşte şimdi kulüpler transfer yapıyorlar, o alınıyor, bu satılıyor, o gelecek, bu gidecek. Her noktadan, her yerden, her koldan Galatasaray'a nasıl engel oluruz? Hatırlayın ya, eskiden işte yok sahada 11 yabancı futbolcuyla çıktı. İstiklal Marşı'nı kim söyleyecek? Yabancı yasağı gelsin, o kısıtlansın, bu kısıtlansın. Şimdi tutturdular. Galatasaray bu parayı Osimhen'e nasıl verir? Vermemeli, carttı, curttu. Ulan sen gebermiş, ayakta duracak hali olmayan Talisca'ya 22,5 milyon euro veriyorsun ya. Bunlar yazık günah değil mi? He? Ayağını topa sürmeyen Cengo denen adama sadece bonservisine 15 milyon euro vermişsin. Adamın toplam maliyeti 30 milyon euroyu geçiyor. Fenerbahçe'nin sokağa attığı paralara bir baksanız, ona buna futbolcu diye verdikleri oyunculara verilen saçma sapan paralara bir bakın. 3 tane Osimhen alırsınız. Ama yok. Orada işte Osimhen'e oradan çak, buna buradan salla, onu koru, bunu kolla, ona çamur at, buna çamur at. Federasyon dediğim gibi ellerinde olduğu için federasyonu almışlar kucağa, başkanını oturtmuşlar yağlı kaza, istedikleri gibi kullanıyorlar. Yani işin özü arkadaşlar, işte tekrar etmek gerekirse eğer, mağdur olan Galatasaray, hakkı yenen Galatasaray, ceza kurulu üyeleri diyor ki biz işte başta o toksik Mu'ya ceza vermedik, koruduk, kolladık, hakkını, yani görevimizi kullanmadık, öbür tarafın hakkını yedik diyorlar. Oraya da bir tane tırışkadan, osuruktan teyare, bir 1905 bilmem ne, bir iki tane geyik muhabbeti olayı getirip Galatasaray'ın üstüne yıkıyorlar. Yalı, yapı vesaire. Bugün Türk futbolunda yapı vardır. Bu yapının temelleri arkadaşlar malum yalıda oluşturuldu. Bu yalıda oluşturulan yapının elemanlarının kimler olduğunu sizler bizler biliyoruz. Kurullarını biliyoruz. Bu yalıda oluşturulan yapının elemanları TFF Başkanı'dır, MHK Başkanı'dır, Ceza Kurulu üyeleridir, Tahkim Kurulu üyeleridir. Arka bahçe takımları durumunun başkanları, yöneticileri, salıncak takımlarının başkan ve yöneticileridir arkadaşlar. Ve bütün bu rezaletler bu kadar net, açık, seçik, gün ışığı gibi karşımızda durduğu halde hala yaygara yapanlar, ağlayanlar, işte hakkımız yendi, oydu, buydu, gibi durumlara girenler bilin ki bunlar yeni dalga dümen peşindeler, yeni tezgahlar peşindeler, yeni üçkağıtçılık, puşluk peşindeler. Haberiniz olsun. Bunlara meydanı boş bırakmamak lazım diye düşünüyorum. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Lütfen konuyla ilgili sizler de görüş ve düşüncelerinizi belirtiniz. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşım yapmayı da unutmayınız. Son söz şudur. Bu federasyonun derhal gitmesi lazım. Derhal gitmesi lazım. Bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.